Tamam, tamam kuzum, sakin ol. Bak anneye gideceğiz. Anneye kavuşacaksın, tamam mı? Hadi sakin ol bir tanem.
Yenge. Oğlumu nereye götürüyorsun?
Gelecek gelecek. Dayanamaz Sinem abla. Eninde sonunda getirecek Efehan'ı. Biliyorum.
Kimse görmedi değil mi seni? Hep başımızı hepten yakmadın inşallah.
Görse ne olur ya? Ağzının payını verirdim. Hançer ablamın yüzünü fena üzerim.
Laflara bak laflara. Bizi kapının önüne koyarlarsa o zaman böyle efe efe konuşmayı gösteririm ben sana.
Hançer ablamı görmüyor musun? Perperişan. Sen hala kendini düşünüyorsun.
Ah! Geliyor. Geliyor Efehan geliyor. Ya demiştim ben size dayanamaz getirir demiştim. Geliyorlar işte.
Vallahi bu Sinem yürek yemiş ha. Getiriyor çocuğu vallahi.
Ah. Oğlum. Cennet kokulum benim. Oh, kurban olurum ben seni verene. Allah senden razı olsun Sinem abla. Çok teşekkür ederim.
Ağlamaktan bitap düştü. Emzir de biraz kendine gelsin istersen.
Hançer, sen ne dikiliyorsun burada? Vallahi bir gören olacak. Sen geçsene içeri hadi. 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 Seninki de iyi cesaret vallahi. Kaptın geldin çocuğu. Yalnız biliyorsun değil mi? Bunu bir duyan olursa hepimiz yanarız.
Ee, çok mızmızlanıyordu da biraz dışarı çıkarayım dedim. Bir sakıncası var mı?
Yok ama dışarısı serin. Üşütmesin.
Merak etme. Üstü kalın zaten, bir şey olmaz. Hadi kuzum. Gel bakalım beraber bahçede dolaşalım, tamam mı?
Oğlum sana emanet yenge.
Sinem? Ha, ha, ne oldu?
Ee, ya ben çıkarken Cihan gördü de beni.
Ay yandık. Vallahi ben biliyordum böyle olacağını. Cihan'ın gözleri şahin gibi bebeğin üstündedir vallahi. Ee, nasıl bıraktı sizi peki?
Ya işte ben Efehan çok mızmızlanıyor. Biraz bahçede dolaştırayım bari. Hava alır iyi gelir dedim.
Ha?
O da inandı herhalde.
Allah, ah hançer, of hançer ya. Vallahi onun yüzünden geliyor bütün bunlar başımıza. Uf, hadi geçelim içeri madem. Gel sen de gel.
Meleğim benim. Annem. Canımın içi. Bir tanem benim. Çok mu acıktın sen anneciğim? Ölürüm ben sana. Ölürüm ben sana. Güzel oğlum benim. Kurban olurum sana ben. Canım. Canım benim. Annesinin bir tanesi. Benim canım. Canım benim. Hadi bakalım. Hadi bakalım anneciğim. Hadi anneciğim. Hadi bebeğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım anneciğim. Hadi bakalım. Canım. Canım yavrum benim. Nasıl da acıkmış. Yavrum.
Hançer, eğer bittiyse Sinem'e ver çocuğu da götürsün hadi.
Vermem. Oğlumu asla vermem size.
Aa, Hançer versene. Ne oluyor? Nereye gideceksin?
Uzaklara. Çok çok uzaklara.
Ay iyice delirdi ya.
Hançer dur, ne yapıyorsun?
Uzaklara gideceğim. Çok uzaklara gideceğim.
Hançer tamam dur, bir sakin ol artık.
Gelmeyin üstüme, sakın gelmeyin.
Hançer.
Hançer bak yapma böyle. Cihan gördü ben evden çıkarken. Ne olur hadi ver götüreyim Efehan'ı geri. Beni de zor durumda bırakıyorsun.
Kız iyilik yapmış getirmiş sana çocuğu sırf sen gör diye. Bak onu da zor durumda bırakacaksın Hançer'cim, versene.
Hayır.
Üstüme gelmeyin sakın.
Ya hala yapma bak, Efehan korkuyor.
Tamam tamam sakin ol bak düşüreceksin şimdi Efehan'ı.
Vallahi ölürüm de vermem oğlum.
Hançer dur. Hançer dur yapma.
Hançer. Korkma oğlum, gidiyoruz. Seni kimselere vermem. Kimselere vermem seni.
Hançer. Ay, Hançer dur Allah'ım gidiyor ya Hançer.
Aa, e kız gitti. E ne yapacağız şimdi? Ha? E, gitti vallahi. Ya hadi ben neyse de mukadder var ya, o konağı senin başına yıkar, ben sana söyleyeyim.
Tamam tamam bulup getireceğim ben onu.
Hadi.
Hançer. Hançer dur gitme Hançer.
Ya Emir nereye ya öyle puma gibi atlıyorsun her şeye? Bak bizim bu işle bir ilgimizin olduğunun anlaşılmaması lazım, anladın mı? Gitti işte, tamam. Hadi sen de içeri.
Ya bırak ya gideyim.
Aa bak kızıyorum ha. Geliyor. Ayakkabı geliyor. Koş. Aa.
Hançer bekle. Hançer.
Affet beni Sinem ablama, başka çarem yok. Ne olur affet beni. Korkma anneciğim. Korkma, annen asla bırakmayacak seni. Korkma. Tamam mı?
Hançer. Hançer dur. Hançer dur gitme bekle beni. Hançer yapma ne olur.
Ah.
Hançer neredesin? Nereye kayboldun? Hançer. Oh şükür buldum seni.
Sinem abla ne olur benden yapamayacağım şeyleri isteme. Bak beni en iyi sen anlarsın. Minesiz kaç gün nasıl nefes alabildin? Ha? Evladın olmadan nefes alabildin mi?
Evet, çok haklısın. Ben zaten sana hak veriyorum. Ama Efehan'ı alıp eve götürmem lazım. Ne olur bana ver.
Bir, bir kere aldılar zaten evladım elinden. Bir daha olmaz.
Bak şimdi Cihan çok merak eder. Dışarı çıkmıştır, bizi arıyordur. Hiç kimse öğrenmeden ver götüreyim ne olur.
Olmaz.
İnat etme ne olur Hançer. Bak sana yardım ettiğim ortaya çıkarsa ben bir daha kızımı göremem. Metin beni asla affetmez.
Üzgünüm abla, yapamam. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Ama yapamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.